Ben matematik öğretmeniniz Erkan Hoca. Evet, bugün bir polinom sorusuyla birlikteyiz çocuklar. Şimdi lütfen biraz dikkat edelim. Çok basit bir soru aslında ama öncelikle verilen ifadeye müdahale etmemiz gerekecek. Neden? Çünkü bakın burada dikkat ederseniz x gördükleri yere ne yazmışlar? X üzeri 4 yazmışlar. Şimdi ben size küçük bir bilgi vereyim. Bakın sizin bir px polinomunuz olsa mesela x kare artı x eksi 2 gibi. Şimdi siz burada px üzeri 4 polinomunu bulmak isteseniz x gördüğünüz yere x üzeri 4 yazınca burası sizi x üzeri 4'ün karesi x eksi 2'ye götürür. Yani burası x üzeri 8 artı x üzeri 4 eksi 2'ye dönüştürür. Bakın siz x üzeri 4 yazdığınız için artık polinomunuzda her türlü ifade ne olacaktır? Bakın üs olarak 4'ün katı olacaktır. O zaman bu 4'ün katı olacaksa sizin buradaki polinomunuzda bakın ne var? X üzeri 5 var çocuklar. Sizde x üzeri 5 olmaz. Bak burada x üzeri 2 var. X üzeri 2 olmaz. O zaman demek ki bunların katsayıları 0 olmalı. Yani bunun katsayısının 0 olabilmesi için o zaman buradan b'nin eksi 1, buradan da a'nın 1 olması gerekir. O zaman bizim px polinomumuzu düzenlersek demek ki bizim px polinomumuz a'yı 1 bulmuştuk. Bakın x üzeri 8'e döner. Bu zaten ortadan kalktı. Bu da zaten ortadan kalktı. A ile b'nin çarpımı da eksi 1 yaptığı için eksi x üzeri 4 oldu. B yerine de eksi 1 yazınca burası da eksi 4 oldu. O zaman bakın benim size söylediğim mantık geldi, gördünüz mü? Yani bu adam burada x gördüğü yere ne yapmış? X üzeri 4 yazdığı için senin demek ki px polinomun aslında x kare eksi x eksi 4'müş diye söyleyebilirsin. Peki o zaman bunun bölümündeki kalan burayı sıfırlayan değer ne? Eksi 1. Eksi 1'i burada yerine koyarsan ne olur? Eksi 2. O zaman bu sana neyi sormuş? P eksi 2 nedir'i sormuş. Bu da 4 artı 2 eksi 4. Demek ki aradığın cevap ne olmalı? 2 olmalıymış diye söyledin mi bu işi?